Evet, 6 yıl geçti ama yani bir geleneği değiştirmek kolay değil. Zamanla bu düzenin oturacağına inanıyoruz. Artan toplumsal öfke ve bunları önlemenin yolları, genelde ise Orta Doğu'da değişen dengeler ve Türkiye'nin dış politikası konularını ele alacağız. Gerek bölgemizde gerek Orta Doğu'da, tüm dünyada yaşanan gelişmeler var. Maalesef bu gelişmeler için olumlu gelişmeler dememiz mümkün değil. Gittikçe artan bir şiddet, savaş halini alan bir durum, akan kan var. Tabiri caizse Irak'ta, Suriye'de, Orta Doğu'da, son bir haftayı sayarsak Türkiye'de de bir kaos hali yer almaktadır. En son Kobani'de yaşanan, Şengal'de yaşanan olaylardan sonra bunun Türkiye'de yansımaları oldu. Gerek mülteci akını, gerekse de Türkiye'nin izlediği dış politikayı protesto etmek amacıyla yapılan gösterilerde çıkan olaylarla bunun en son noktasına ulaştığını gördük. Şiddet en son hiç başvurulmaması gereken bir yöntem ama ola ki en son başvurulması gereken yöntem olması gerekirken bakıyorduk ilk başvurulan yöntem oluyordu. Hemen silahlar veya bıçaklar çekilmeye başlanıyordu. Ardından son geçen hafta yaşanan bir süreç var. Kobani'de yaşanan olaylardan sonra HDP'nin yaptığı bir çağrı oldu. Bu çağrıdan sonra yürüyüşler, gösteriler oldu ve ardından da istenmeyen olaylar oldu.